Evet, şimdi Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı ile Yüksekova Ticaret Odamızın işbirliğiyle burada yaklaşık 30 girişimcimize 4 günlük 34 saatlik bir kurs verdik. Proje yönetim eğitimi. İşte proje nasıl hazırlanır? İşte devletimizin açacağı hibe programlarında nasıl faydalanılır? Nasıl proje hazırlanır? Dosya nasıl hazırlanır? Bununla alakalı 4 günlük bir eğitim süreci geçti burada. Verimli geçti, güzel geçti. Burada bir kaynaşma ortamı oldu. Herkes mutlu, herkesin yüzü gülüyor. Umuyorum bu istihdama da dönüşecek. Bu projeler talep ettikleri birimlerden de geçeceğine inanıyorum. Ben arkadaşlara başarılar diliyorum. Çok başarılı bir eğitim olduğunun da inancındayım. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de bu tür eğitimleri DAKA'nın ortaklığıyla, işbirliğiyle bu eğitimlerin devamını da getireceğiz. Ben burada kıymetli hocalarıma, Van 100. Üniversitesi'ne teşekkürlerimi söylüyorum yönetim adına, odam adına. İnşallah başarılı geçmiştir ve başarılı geçtiğine de inanıyorum.
Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından düzenlenen 5 günlük Van ve bölgesindeki TRB2 illerindeki kadın girişimcilere, girişimci adaylarına, kooperatiflere yönelik düzenlenen 5 günlük proje döngüsü yönetimi eğitimi gerçekleştiriliyor. Yüksekova Ticaret Odası ev sahipliğinde gerçekleştirilen bu eğitime Yüksekova ilinde faaliyet gösteren kadın kooperatif temsilcileri, girişimci adayları, girişimciler, kadın girişimciler aktif katılım sağladılar. Yaklaşık 30 katılımcıya 5 gün süreyle bir projenin sıfır noktasından başvuru noktasına gelinceye kadarki bütün süreçlere aktarıldı. Eğitim programının hayırlı olmasını diliyoruz. Bundan sonraki eğitim programlarında da hem Yüksekova ilçesinde hem de TRB2 bölgesinde diğer talep eden katılımcılara yönelik çeşitli eğitimler düzenleniyor olacak. Katılan bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Ticaret Odası'na, Yönetim Kurulu Başkanımıza ve DAKA Ajansı'na. Bu projenin bana çok büyük katkıları oldu. İyi ki katılmışım. Çok verimli geçti, çok özveriliydi. Hocalarımız çok kaliteliydi. Sizlere ve DAKA Ajansı'na çok teşekkür ediyorum.